Şöyle başlayalım değil mi?
Selamünaleyküm. Emmim iyi bayramlar.
Oğlum sıraya gelsin oraya.
Ya ben zaten sıradan bekliyorum emmi.
Şuraya gelmez. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Hoş gelmişsiniz. Sabahlar getirmişsiniz.
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Kayıt alalım. Bayram mübarek olsun.
Elinizi öperim ama.
Bahattin'im bayram mübarek olsun. Hoş bulduk. Sağ ol. Hoş geldin. Bayram mübarek olsun. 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 Bayram mübarek olsun.
Erol abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Vay, senin de bayram mübarek olsun. Görüşelim.
Canım ciğerim hoş geldin. Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Vay vay vay. Hocam hoş bulduk. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar inşallah.
Bayram mübarek olsun.
Oğlum sen karşıdan yapacaktın o işi.
Olmuyor ama ben nasıl bayramlaşacağım?
Bayramlar, hayırlı bayramlar.
Bayram olsun.
Bayramlar, hoş gördük.
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Bayram, hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Bayramlar, hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Enişte iyi çek.
<laughs> Çekiyoruz, çekiyoruz. Bayram mübarek olsun, hoş geldin, sağ olasın. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Beni çekmesin.
Niye ya? Yakışıklısın, niye çekmeyeyim seni?
Geleceğin gençleri.
Bayram mübarek olsun.
Hoş
geldin. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Maşallah maşallah, lan ta varmış ki de ya.
Var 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 var.
Bayram mübarek olsun. Coşkun'un bayram mübarek olsun. Lan. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Maşallah, eyvallah canım.
Bayramlar dayı.
Bayram mübarek olsun. Sağ olasın. Sağ ol canım gençler. Bayram mübarek olsun. <laughs> Bayramlaşmayın demedi değil mi? Öpüşmeyin dedi sadece. <laughs> Abartmayın dedi. Bayram mübarek olsun. Evet, burası Avluhaseki köyü.
Ziyaretleri bir halledelim.
Evet Recep abi. Yaşar abi ya, neredeydi sabah ya? Niye çağırmıyorsun?
Seslendim sana.
Vallahi duymadım ben seni ya.
He, baktım ışığı da yok dedim, hele fazla rahatsız etme. Dursun amca oraya kadar geldim, baktım tuk tuk bekliyor ya.
Ben şey yaptım, arabayı çalıştırdım. Hatta dedim bu gelir şimdi arabanın sesine falan. Oyalandım oyalandım, baktım gelmedin.
5.30.